Davulcuların zorlu sınavı da başladı efendim. Ramazan ayında sahurda görev yapacak davulcular için seçim telaşı başladı. Kimi ritim tuttu, kimi mani okudu. Hünerler sergilendi, en iyilerse ipi göğüsledi.
11 ayın sultanı Ramazan kapıda.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sahurların baş kahramanları ise yarışta.
Ramazan'ın yaklaşmasıyla beraber belediyelerin de Ramazan çalışmaları başladı. Özel olarak seçilmiş davulcular Ramazan başlayana kadar özel bir eğitimden geçecek.
İstanbul Beylikdüzü'nde düzenlenen yarışmada davulcular bütün hünerlerini sergiledi. Maniler söylendi,
Uyursun.
ritim tutuldu.
İki kategoride bir seçim yapıyoruz. Ritim, davul çalma dediğimiz ve mani, ezgi hakkında. Eğitmen arkadaşlarımız jürimizde mevcut.
Peki Ramazan'da davul çalmanın püf noktası nedir?
Yani sahurda insanların yani kulağına hoş gelecek şekilde korkutmamak amacıyla sakin ve güzel bir şey çalmak yani.
Kulağa hoş gelecek ritim.
Kulağa hoş gelecek, evet.
Nasıl bir çalar mısınız?
İşte böyle bak.